Evet, selamünaleyküm. Böyle bir katta kışlayan arımız var arkadaşlar. 4 çıta şu anda. Bu arı nasıl katta kışlıyor? Hemen size izah edeyim. Bu arıda boydan bir bölme tahtası var. Straforla beraber. Boydan. Bu şekilde iki katı birden kaplıyor. Biz bunu buradan tabana kadar koyuyoruz. Bu arı üst katta kışlıyor. Ben arının daraltılması taraftarı değilim. Arının geniş tutulması taraftarıyım. Fakat nasıl geniş tutacağız arıyı? Diklemesine geniş tutacağız arkadaşlar. Arı 4 çıta, 4 çıtaya basıyor. 3 çıtasında yavru var. Bunu kışa girerken kata çekeceğiz. Altına da kabarmış petek koyacağız. Ondan sonra bu şekilde boydan bir straforla bölme tahtasıyla daraltacağız. Oo, kalkmıyor bu. Evet. Arının yiyeceği var arkadaşlar. Bu üst katta kışladığı için erken yavruya yatacak arkadaşlar. Bu işin sırrı bu. Yani bu arı erken baharda, kışın ortasında yavru atmaya başlayacak. Neden? Fizik kuralıdır. Sıcak hava yukarı çıkar, soğuk hava aşağı çöker. Bu bir fizik kuralıdır. Biz de bu kuraldan faydalanarak içerideki hacmi geniş tutarak, yani yukarı doğru geniş tutarak, yana doğru değil, yukarı doğru geniş tutarak arının erken yumurta atmasını sağlıyoruz. Ben geçen sene bir kovan bu şekilde denedim. Arkadaşlar bakın, bu gayet bal durumu iyi arının. Geçen sene bir kovanda denedim. Kovan güçlü bir kovandı. Bu sene zayıf kovanlarda da aynı şeyi yapıyorum. Tabii ki zayıf kovanlarda dediğim gibi strafor bölme tahtasıyla yapıyorum. Kabarmış petekleri alt kata giriyorum. Üst katta kuluçkaya çekiyorum. Ve de arı bu şekilde daha sağlıklı oluyor. Aşağıdaki nemden uzak kalıyor. Soğuk havadan uzak kalıyor. Herkese bunu tavsiye ediyorum. Arının genel durumu çok iyi. Fakat arada yavru yok. Evet. Bu arıya oksalik asit yapılır. Zaten önümüzdeki hafta komple bütün arılarıma oksalik asit damlatma yapacağım. Durum bu şekilde. Tüm arıcı dostlara kolay gelsin diyorum.